Fenerbahçe yarın akşam 2-1'lik yenilginin rövanşında Chobani stadında Feyenoord'u konuk edecek. Jose Mourinho ilk maçta kullanamadığı İsmail Yüksek ve Talisca'yı yarın akşam sahaya sürebilecek. Bu yüzden iki oyuncunun da sakat olmalarına rağmen isimleri Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turu maçı için UEFA'ya bildirildi. Talisca ve İsmail Yüksek umudu, Talisca'nın yarın akşam Jhon Duran'la beraber hücum hattını paylaşması, İrfan Can Kahveci'nin ya da Semedo'nun Oğuz Aydın'ın yerine sağ kanada çekilmesi bekleniyor. İsmail Yüksek'in ise Fred'in yerinde oynaması ancak 8 değil 6 numara olarak sahaya çıkması gündemde. Fred'in boşalacak 8 numaraya ise ilk maçta umutları yeşerten golü atan Amrabat'ın yerleşmesi muhtemel. Defansta soru işaretleri, Mourinho ilk maçta performanslarını beğendiği İrfan Can Eğribayat, Skriniar ve Szymanski'den vazgeçmeyecek. Defansta Oosterwolde'un yerine Yusuf Akçiçek, Mert Müldür'ün yerine Djiku'yu kullanma ihtimalinden bahsediliyor. Archie Brown ve En-Nesyri gibi isimlerle devam edip etmeyeceği ise soru işareti. Muhtemel 11 şu ŞEKLDE, Fenerbahçe'nin yarın akşamki Feyenoord maçındaki muhtemel 11 İrfan Can Eğribayat Djiku, Skriniar, Yusuf Akçiçek Semedo, İsmail Yüksek, Amrabat, Brown, Oosterwolde, Szymanski Talisca, Duran.